Etrafı düzenliyordum, dükkandaydım. Bir ses duydum. Çığlık sesine benziyordu. Dedim herhalde bir kavga var. Bir dışarıya bakayım. Yukarıdan aşağı biri geliyor. Kız da tutamadı. İnsanlık görevimi yaptım yani. Kim olsa benim yerimde aynısını yapardı diye düşünüyorum zaten. Yardım etmek her insanın şeyi yani görevi. Saat 11 civarıydı. Düzenleme yapıyordum. Bir ses duydum. Kavga var sandım. Çıktığımda yukarıdan aşağı bir vatandaş geliyordu. Yardım etme ihtiyacı duydum. Yani insanlık görevimi yaptım. Kim olsaydı aynısını yapardı diye tahmin ediyorum. Önüne geçtim. Zaten konuşamadılar yani korkmuşlardı. Şoka geçmişlerdi. Bayana sordum nasıl oldu falan diye anlatmasını istedim. Hiçbir şey söyleyemeyince ben de bir şey sormak istemedim. Yolladım gittiler yani bu kadar böyle. Yok, tanıdığım biri değil. İlk defa görüyorum yani burada. Normalde burada herkesi tanırım ben. İlk defa görüyorum burada.
Herhangi bir
Herhangi bir kaza yaşanmadı Allah'a şükür, hiçbir başımız da ağrımadı, hiçbir sıkıntı olmadı.